Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuğumda kullandığım, daha doğrusu kullanmak zorunda olduğum, biraz sonra nedenleriyle anlatacağım Gaviscon şuruptan bahsedeceğim. Arkadaşlar normalde bebek ve çocuklarda birçoğumuz kullanmışızdır belki. Mide ve reflü sorunu olan bebek ve çocuklarda Gaviscon şase kullanıyorduk biz. Onu ya meyve suyuna ya bir yoğurda katıp karıştırıp veriyorduk. Fakat şasenin ne yazık ki üretimi artık yok denecek kadar azmış. Eczacımız birkaç ecza deposuna sordu, yine aynı yanıtı aldı. Bunu doktorumuza danıştık. Böyle böyle dedik. Günde bir defa olmak üzere yetişkinler için üretilen bu Gaviscon'u kullanabilirsiniz diye bize doktorumuz öneride bulundu. Birçok hastamda da kullandığımı, kullandırdığını söyledi. Şimdi Gaviscon'u neden kullanacağız? Yaz aylarında çocuklarımız biliyorsunuz soğuk içecekler, dondurmalar ne yazık ki ne kadar önüne geçmeye çalışsak da yiyorlar ve sonrasında mide ağrıları, mide krampları oluyor. Bu şekilde doktorumuza başvurduk. Ciddi bir mide ağrısı, ağıza gelme, reflü şeklinde vardı çocuğumuzda. Bize bunu önerdi. Şunu belirteyim, içerisinden herhangi bir kaşık çıkmadı. Ne kadar kullanacağımı da yine ben eczacıma sağ olsun danıştım. Şu şekilde bir tatlı kaşığı doldurmadım. Hatta yıkamadım ki özellikle görün diye. Yani tam dolu yapmadım. Bir tatlı kaşığı silme dolu şeklinde ve günde bir kere ve genelde dedi mide bulantısı, ağızda reflü şeklinde olduğu zaman akşamlar olduğu için gece yatmadan vermenizi tavsiye ederiz dediler. Ben bunu iki gündür kullanıyorum. Çocuğumun gerçekten rahatlama oranı yüksek seviyede. Ne kadar kullanmalıyız diye sordum. Sıkıntıları geçene kadar dedi. Artık hani gece rahatsa, bu dönemsel bir sıkıntı olduğu için geçince artık kullanmayabilirsiniz dedi. Günde bir defa, yine şöyle de eczacımız belirtti, kullanabilirsiniz dedi. Eğer sizin de çocuğunuzda böyle sıkıntılar varsa ve şu an üretimde olmadığı için Gaviscon şaseye ulaşamıyorsanız, dediğim gibi bu Gaviscon'un yeşil, bakın sodyum aljinat olan bölümü. Bunun pembesi, mavisi de var, daha ağır. Bu en hafif olanı. Bunu belirteyim buradan. İsterken eczacınızdan lütfen bu şekilde isteyin. Bir kaşık olarak kullanabiliyormuşuz. Sizlerle de paylaşmak istedim. Gününüz çok güzel geçsin. Sağlıkla, hayırla geçsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.